Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Score Match adlı bir oyunu deniyoruz. Neyse başlayalım direkt, ödüller al diye bir şey var. Al abi. Ne? 50 altın, 50 bir şey daha verdi. Bunu yükseltti. Bunu yükseltti. Oyunu Ronaldo yapmış. Niye Ronaldo yapınca yazıyor? Neyse maç oyunu. Dur bekle ya ilk. Ayarlara bakalım. Müzik sesini kısacağım abi. Telif falan yeriz. Dur başka neler var? Oyuncu sohbet diyor. Diyor yorum. Dil, ülke. Tam dil Türkçe. Ayarlar kısmı böyle. Dur bekle. Şurada bir şey daha var. Burada ne var? Arkadaş ekleyebiliyoruz. Tamam. Burada kadro var abi. Bunları yükseltebiliyoruz. He, ben bu oyunda eskiden oynamışım galiba. O zaman da karakterimin ismini Ronaldo yapmışım. Tamam. Başka yükseltebildiğimiz adam var gibi durmuyor. Burada ne var? Oynayış stilleri. Biz 4 4 2 3 1 oynayalım. Tamam, Ronaldo tam yerinde oynuyor. Serbest vuruşçu biz olalım. Penaltı biz. Kornerde biz, tamam. Değiştirmeyeceğim, bence iyi bu. Burada neler var bakalım. Böyle şeyler var. Burada da evet, kaydettiğimiz anları izleyebiliyoruz. Bir saatte bu kutular açılacak. Ücretsiz paket aç, hemen açalım. Para verdi. Yükseltme, yükseltme. Bu kadar. Güzel. <clears throat> O zaman direkt maça girelim biz. Mağlubiyet 1 yıldız, galibiyet 3 yıldız. Yok abi, başlangıç vuruşu nasıl bir şey oluyor? Penaltı verecek galiba başlangıçta. Ben vermesini istemedim. Yani güzel olmazdı o zaman çünkü. Bu nedir?
Geri vereceğiz yani, başka ne yapacağız? Şuradaki adamı boş verebiliriz. Lan birbirimizi oynamaktan mutluyum ya. Bu adam şuraya koşabilir mi? Ha dur. Düşündüğüm gibi hiç gitmedi. Topu alsak mı artık? <clears throat> Bunlar gerçek insanlar mı lan? Ha, galiba bunlar gerçek insan. Ha, aldık. Etrafa bakıyorum. Koş. Koş. Oğlum top bu kadar gitmiyordu ki. Alırız biz onu. Tamam. Şimdi şöyle bir pas. Güzel. Bunun dışında pas verebileceğimiz bir varmış. Top almadı ki bu. Tam top yine bizde. Ben geri oynamak istemiyorum mesela kardeşim. Abi biz niye geri oynuyoruz? Topu alıyorlardı bak az da. Tamam sen şuraya doğru koşacaksan al. Tamam sen şöyle al. Tamam şut çekeceğim. Güzel. Emoji koyalım. Karşımızdaki Japon. Aa top aldık. Dur. Koş abi şöyle. Güzel güzel. Offside değil, tamam, verdim pası. Güzel, 2-0. Galibiz. Goller goller goller. Ronaldo takımı sağlam bir zafer taşıyor. Şimdi başka ödül yok, öncesi topla diyor kutu. Ne oldu, niye reklam çıktı şimdi? Abicim ücretsiz. Bir saniye. Arkadaşlar bu kutu reklamla açılıyormuş. Ben onu fark etmemiştim. Şimdi fark ettim. Neyse. Bir maça daha girelim derken. Tamam dur bekle ya, şu kutuyu açacağım ben. Ne çıkıyorsa çıksın. Libero kaleci. Libero kaleci çıkar abi şeyden. Ama güzel olur. Ueto diye bir kaleci daha vardı. Ama yok ya, libero kaleci koymaya istemiyorum. Koymak istemiyorum.
Yerinde sonraki maç açacağım. Ama Pakistan'da bir geldi. Başlangıç vuruşu ben güzel. Ben de penaltı falan alıyor zannetmiştim direkt başta. Ee, ben mesela geri oynamak istemiyorum arkadaşım. Koş. Yakalardın bu arada ya. Yakalardı. Top alalım. Güzel. Dur. Tamam. Çok güzel. Şöyle pas vereyim. Geçmedi. Şöyle ileriye doğru oynadım. Abicim ama alın ya. Ha, tamam. Hocam faul yok mu? Bence faul diyor ama neyse. Hadi alalım topu artık. Güzel. Şöyle biz de şöyle oynayalım. Tamam. Ben şöyle oynayayım. Koş lan ya abi, kale gelmesin bir. Aha. Hadi girsin oradan. Yapma ya. Bence daha fazla gitmesi gerekiyor ama neyse. Beraber etmesin, alalım biz bu maçı hadi. Buradan koş. Abi futbolcular almıyor ki topu. Ben ne yapabilirim? Tamam, bize verdi, güzel. Güzel, 1-0.
Tekrar bana verse çok güzel olur. Yanlışlıkla güzel. Ben bunu affetmem. Hatayı affetmem. Atarım. Tamam, hadi bir orta. Güzel attık. 2-0 bitti maç. Kaç dakika kadar oynuyoruz? 9 dakika kadar oynuyoruz. Oyun hakkında şu anda bile fikrim var. Yani buradan işte mağaza var. Paket hızı falan arttırıyorsunuz. İşte burada takımın var. Takımında kaptan takımları. İşte böyle bak bunlar da açılmış, tamam. Burada işte penaltılar, serbest vuruşlar, kornerleri seçebiliyorsun. Bunları değiştirebiliyorsun. Ben bir kez daha maç yapacağım abi. Başlangıç kürsü bende olsun. O teklif vermediğine göre bende tamam. Güzel. Hocam yok mu? Ben niye kayamıyorum mesela abicim yani? Olsa olabilir pası. Değil çünkü başka bir yere verdi. İngiliz bu. Bunu fark ettim. Hadi oğlum da bir yere. Offside çok güzel. <clears throat> Bu kadar basit. Öyle bir sağa bir sola pas vermeye gerek yok. Dümdüz git gol. Bak bu böyle ya böyle böyle paslar veriyor. Ama gol yedi. Taç attı. Taç bende. Verdim pasımı. Şimdi bir şey yapamadım ama. Pasını nereye verebileceğini tahmin ediyordum ve evet oraya verdi. Top alabilirsek artık.
Oradan gol denemek ne ya? Abicim yapma ha, tam şurası boş. Bu kadar basit. 2-0. Taktik maktik yok. Bam bam. Kaç dakikada oynuyoruz? 13 dakika olmuş. Bence bu kadar yeterli. Sonraki bölüm bence bu oyunu eleştirebiliriz. Çünkü bu oyunda çok da bir şey yok gibi. Yani diğerlerinde karşına daha güçlü rakipler çıkacak sadece. Öyle bir oyun. Neyse, hepinize görüşürüz. Bay bay.